Hanımlar, selamun aleyküm, aleyküm selam hepinize. Perşembe gün oruca kalkalım Şaban ayında. Çok faziletli bir oruç tutmaymış Şaban ayında. Ben 3 gün tuttum, hatta 4 gün. Şimdi önümüzdeki Perşembe, Cuma gün başlıyor ayın 13'ü ama Cuma gün başlamayacağına göre öyle duydum ben tabii, bildiğim o. Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar 4 gün tutalım. Sevabı çok büyükmüş. Bilenleriniz vardır. Ben yeni öğrendim. Ben öyle pek dini bilgim olmadığından bunu duydum. Sevaptır diye size söylüyorum. Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar. Tutalım oruç. Allah mükafatını öbür dünyada verir bize inşallah. Allah şimdiden kabul etsin. Tesbih çekelim. Mesela 100 kere Kuluhallahu ehed ya da La ilahe illallah. 700 kere Ya Vedüd, Ya Vedüd, Ya Vedüd, Ya Vedüd diye çekiliyormuş. Ben çekiyorum. 70 bini tamamlamaya çalışıyorum La ilahe illallah diyerek. Şu anda 8 bindeyim daha. Siz de çekebilirsiniz 70 bin. Çekin, kenarda dursun. Mesela 1000 Kuluhallahu ehed okuyun. Kenarda dursun. Kabrinize okuyun. Ben kabrime, işte ölülerimize okudum, kenara koyuyorum. Siz de koyun. Mesela La ilahe illallah, Allah, Subhanallah, bunları bildiğiniz kadar okuyun. Ben fazla dini bilgim olmadığından bunu duydum, size aktarıyorum. Kalın sağlıcakla. Herkes zikrini yapsın Allah'ın izniyle. Bu dünyanın üstü varsa altı da var. Sağ olun. Allah razı olsun izlediğiniz için. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Yolunuz Kabe yolu olsun hepimizin. Mübarek 3 aylarda Ramazan'ı da tutmayı nasip etsin Yüce Rabbim. Amin. Allah'ım tekrarına nasip etsin. Kurban olduğum Mevlam.